Evet, bir önceki dersimizde Simple Present Tense'te basit cümleler yapmayı öğrenmiştik. Şu ana kadar basit cümleler yaparak İngilizcenin temelini almaya başladık. Present Simple Tense'te fiillerimiz üçüncü tekil şahıs harici şahıslara göre değişmiyordu. Şimdi diğer dünya dillerinin İngilizcesini öğrenelim ve yeni yeni cümleler kurmaya başlayalım. English, İngilizce, German, Almanca, Russian, Rusça, Turkish, Türkçe, Spanish, İspanyolca, French, Fransızca, Chinese, Çince, Arabic, Arapça, Japanese, Japonca, Dutch, Hollandaca, Portuguese, Portekizce, Italian, İtalyanca. Ve şimdi günlük hayatta en çok kullandığımız 4 tane sözcük öğrenelim. Yes, evet. No, hayır. Here, burada. There, orada. Şimdi öğrenmiş olduğumuz yeni sözcüklerle yeni cümleler yapalım. Who speaks English? Kim İngilizce konuşur? I speak English. Ben İngilizce konuşurum. Şimdi evet, hayır soruları yapmaya başlayalım. Do you speak English? Sen İngilizce konuşur musun? Yes, I speak English. Evet, ben İngilizce konuşurum. No, I don't speak English. Hayır, ben İngilizce konuşmam. Ne kadar çok örnek yaparsak o kadar hızlı İngilizce öğreniriz. Şimdi diğer şahıs zamirlerimizle örnekler yapmaya devam edelim. Who speaks German? Kim Almanca konuşur? You speak German. Sen Almanca konuşursun. Do I speak German? Ben Almanca konuşur muyum? Yes, you speak German. Evet, sen Almanca konuşursun. No, you don't speak German. Hayır, sen Almanca konuşmazsın. Who speaks Russian? Kim Rusça konuşur? Tom speaks Russian. Tom Rusça konuşur. Does he speak Russian? O Rusça konuşur mu? Yes, he speaks Russian. Evet, o Rusça konuşur. No, he doesn't speak Russian. Hayır, o Rusça konuşmaz. Who speaks Turkish? Kim Türkçe konuşur? Natalie speaks Turkish. Natalie Türkçe konuşur. Does she speak Turkish? O Türkçe konuşur mu? Yes, she speaks Turkish. Evet, o Türkçe konuşur. No, she doesn't speak Turkish. Hayır, o Türkçe konuşmaz. Who speaks Spanish? Kim İspanyolca konuşur? We speak Spanish. Biz İspanyolca konuşuruz. Do you speak Spanish? Siz İspanyolca konuşur musunuz? Yes, we speak Spanish. Evet, biz İspanyolca konuşuruz. No, we don't speak Spanish. Hayır, biz İspanyolca konuşmayız. Who speaks French? Kim Fransızca konuşur? You speak French. Siz Fransızca konuşursunuz. Do we speak French? Biz Fransızca konuşur muyuz? Yes, you speak French. Evet, siz Fransızca konuşursunuz. No, you don't speak French. Hayır, siz Fransızca konuşmazsınız. Who speaks Chinese? Kim Çince konuşur? They speak Chinese. Onlar Çince konuşurlar. Do they speak Chinese? Onlar Çince konuşurlar mı? Yes, they speak Chinese. Evet, onlar Çince konuşurlar. No, they don't speak Chinese. Hayır, onlar Çince konuşmazlar. Who speaks Arabic? Kim Arapça konuşur? Someone speaks Arabic. Birisi Arapça konuşur. Does anyone speak Arabic here? Burada herhangi bir Arapça konuşur mu? Yes, someone speaks Arabic here. Evet, burada birisi Arapça konuşur. Yes, everyone speaks Arabic here. Evet, burada herkes Arapça konuşur.
No, no one speaks Arabic here. Hayır, burada hiç kimse Arapça konuşmaz. Who speaks Portuguese? Kim Portekizce konuşur? Everyone speaks Portuguese. Herkes Portekizce konuşur. Does anyone speak Portuguese here? Burada herhangi birisi Portekizce konuşur mu? Yes, everyone speaks Portuguese here. Evet, burada herkes Portekizce konuşur. No, no one speaks Portuguese here. Hayır, burada hiç kimse Portekizce konuşmaz. Who speaks Japanese? Kim Japonca konuşur? Someone speaks Japanese. Birisi Japonca konuşur. Does anyone speak Japanese here? Burada herhangi birisi Japonca konuşur mu? Yes. Everyone speaks Japanese here. Evet, burada herkes Japonca konuşur. No, no one speaks Japanese here. Hayır, burada hiç kimse Japonca konuşmaz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Şimdi ne yapın? Bir sonraki dersimize geçin ve hızla İngilizce öğrenmeye devam edin.